Şimdi arkadaşlar, uygulamanın çalışabilmesi için veri tabanı bağlantısını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için de veri tabanına ait bir e, kullanıcı adı ve parolanın olması gerekiyor. Şimdi ben MySQL veri tabanı kullanıyorum arkadaşlar. Bunun için ne yapıyorum? Şimdi projemizin arkadaşlar indirildiği zaman projemizde application nokta properties diye bir dosyamız var. Bu dosya üzerinden arkadaşlar veri tabanımızın bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Şimdi bir veri tabanı bağlantısı için ne gerekiyor? Bir kere veri tabanımızın arkadaşlar bulunduğu hosting'in alan adı gerekiyor. Uzantısı yani I P adresi gerekiyor. İkincisi bir kullanıcı adı gerekiyor. Üçüncüsü de bir şifre gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunlar da arkadaşlar yine veri kaynağı olarak biliniyor. Bunları ayarlayıp kurmamız gerekiyor. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bir tane gidiyorum. E, veri tabanına bakıyorum. Şu an benim Java Database Connectivity kullanıyorum. Geçen haftaki dersimizde Spring D B'de kalmıştık hatırlarsanız. E, bir Customers diye bir şey oluşturmuştuk. Şimdi bunu siliyorum şu an için. E, gerek yok şu an için. Şu an veri tabanım kurulu. Spring D B olarak adlandırılan bir veri tabanım var arkadaşlar. Şimdi bu veri tabanına ait özellikleri ne yapıyorum? Artık sunucuma girmem gerekiyor. Şimdi bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Resources'tan Application Properties'e geçiyorum ve gerekli bağlantıları seçiyorum. Birincisi ne arkadaşlar? Veri tabanımın bir kere U R L'sini seçmem lazım. Bu yüzden ne yapıyorum? Spring Data Source U R L'den ne yapıyorum? Eşittir. Şimdi benim veri tabanımın ismi arkadaşlar localhost otuz üç sıfır altıda kullanıyor. Veri tabanımın ismi app sıfır iki değil, Spring D B. Kullanıcı adımı yazmam lazım. Kullanıcı adım root. Herhangi bir şifre kullanmıyorum arkadaşlar. Onun için şifrem gerekmiyor. Şu an için bir sürücüye ihtiyacım yok. Yani şu an ben veri tabanım için gerekli bağlantıları kurdum arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Veri tabanı bağlantılarını gerçekleştirdik. Fakat bazı özellikleri kullanmamız gerekiyor. Bunlardan birincisi arkadaşlar D D L dediğimiz şey. Yani e, Data Definition Language, yani veri tanımlama dilini seçmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Yani siz e, bir Java sınıfı oluşturacaksınız. Bunu bir varlık olarak etiketleyeceksiniz. Bu varlığa göre ne yapılacak? Sizin veri tabanınızda bir tablonuz oluşacak arkadaşlar. Bu tablolar oluşurken nasıl bir e, yapı kullanacağız? İki tane seçeneğimiz var. Update ve Create. Update dediğimiz zaman arkadaşlar veri tabanınızdaki herhangi bir değişiklik olduğu zaman ne olacak? Onu güncelleyeceğiz. Create dediğimiz ise arkadaşlar veri tabanındaki tabloları silip tekrar oluşturacak demektir.
E, fayda e, size tavsiyem ilk başta create kullanmanız. Daha sonra da update'e geçmeniz. Özellikle nesne eklediğiniz zaman veri tabanına, yani bir değer tablo eklediğiniz zaman create kullandığınız zaman o değerler tekrar silinip tekrar oluşturulduğu için sizin için zaman kaybı oluşabilir. O yüzden şu an create, bir sonraki aşamada da update'i kullanmanızda fayda var. Bu yüzden bunu da ekleyelim arkadaşlar. <clears throat> Spring J P Hibernate Update dedim. Bir de arkadaşlar diyelim e, siz e, şeyinizi kullanmak istiyorsunuz. E, MySQL'i. Bakın hangi e, dialect dediğimiz yani kullanmanız gerekiyor. Ben indirdiğim MySQL veri tabanı son sürüm olduğu için sekizinci veri tabanı kullanacağım. O yüzden Spring Data J P A Properties'ten Hibernate'i seçeceğim. Bakıyorum, şöyle tekrar kontrol edelim. Varsayılan MySQL yazıyor. Ben bunu MySQL sekiz olarak güncelliyorum. E, isterseniz şunu da eğer diyelim e, ileride kullanacaksınız. Şu an için gerekmiyor. Bu kadar yeter. Şimdi veri tabanı bağlantımızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Çalışıyor mu? E, onun yüzden artık veri tabanımızı çalıştıralım ve görelim. Bu yüzden run diyorum. Start dedim. E, tabii ki buradan çalıştırmayacağız arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Hemen application'ı açtık arkadaşlar. Çalıştıralım. Eğer Spring yazısını görüyorsak arkadaşlar, herhangi bir hatası da yoksa veri tabanımız çalışacak demektir. Bakalım, hemen testimizi yapalım. Veri tabanımız seksen seksende çalışıyor. Evet, şu an veri tabanı bağlantımız gerçekleşti. Herhangi bir sorunumuz yok. Şimdi veri tabanımızı bağlantısını gerçekleştirdik. Artık veri tabanımızdaki tablolarımızı oluşturabiliriz. Bunun için ne yapıyoruz? Varlık konusuna geçiyoruz.